Zincir marketlerin tüketici üzerine oynadığı kirli oyun ortaya çıktı. Yetkili müdürlerin WhatsApp konuşmaları ifşa oldu. Kartelleşmeye yönelik skandal diyaloglar büyük yankı uyandırdı. Zincir marketler başta temel gıda ürünleri olmak üzere birçok ürüne yansıttığı fahiş fiyatlarla uzun süredir mercek altında. Türkiye'nin en büyük beş zincir marketine bu kapsamda iki virgül yedi milyar lira ceza kesilmiş ve soruşturma açılmıştı. Dudak uçuklatan o cezanın sebebi kartelleşme olarak açıklandı. Zincir marketlerin kimi zaman kendi içlerinde, kimi zamansa üretici firmalarla haberleşerek fiyat organize ettikleri kanıtlandı. beş zincir market ve bir yağ tedarikçisinin fiyat belirlemeye yönelik konuşmaları paylaşıldı. Aslında o diyaloglarda yer alan "abi bu ne, şaka mısınız, fiyatları neden geri çektiniz" cümlesi durumu özetliyordu. Cuma günü fiyat geçişinde organize oluyoruz, diğer marketlere de bilgi verin gibi diyaloglarda kartelleşmeyi apaçık gözler önüne serdi. Öte yandan tüketicilerin en büyük şikayeti her hafta zamdan nasibini alan ayçiçek yağıydı. Döviz kurundaki yükselmeyi bahane eden yağ tedarikçileri fiyatları bir anda uçurmuştu. Organize zam yazışması grubunda bir de yağ tedarikçisinin yer alması dikkatlerden kaçmadı. Organize zam grubunda yer alan tedarikçinin zam yapmayan bir zincir markete baskı kurduğu da görüldü. Piyasadan haberin yok galiba, sonra kar marjım düşük dersin diye tepki gösterdi.